Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet, üç Ekim iki bin yirmi iki haftası haftalık kahve falınız için şu an buradayım, huzurunuzdayım. Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim, siz de hazırsanız eğer ben sizin adınıza niyetlendim. Fincanı kapattım ve size yorumlayacağım. Yükselen Güneş ve Ay Burcu Yengeç olan dostlarım için yorumlayacağım. Eğer hazırsanız, dileğinizi tuttuysanız. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek ben de sizler için kapatmış olduğum fincanı siz değerli dostlarım için kaldıracağım ve sizlere de göstereceğim. Bakın. Bana ulaşmak ister misiniz? Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan bana ulaşabilir, beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz izledikten sonra. Desteğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Sizler de gördünüz falınızı. Nal çıkmış ama. Çevrenizdekiler bu hafta size şansı yakalamanızı sağlayacaklar. Dostlarınız, arkadaşlarınız, yakınlarınız. Elinizden tutan birileri var size. Bu görünmez bir el aslında. Kendini çok hissettirmiyor. Kendini çok fazla göstermiyor. Beklenti o içinde olduğun her neyse her an olabilecek düşüncesi var aslında içinde. Kıpır kıpırsın. Umudunu hala yitirmemişsin niyetinle ilgili. Çevrendekiler de bunu sağlayacaklar. Merak etme. Görünmeyen bir el arkanda desteğiyle seni şaşırtacak. Bir kadın var burada. Bu kadın gölge gibi senin peşinde. İlişkine de müdahale etmeye başlamış bu kadın. Çok konuşan bir kadın. Onun karşısına böyle cevap veremiyor gibisin. Susmuşsun. Ya da vermek istemiyorsun. Bıkmışsın o kadından. Ama bu hafta müdahale etmesine asla izin vermeyeceksin. Bakın burada bir tahta çıkmış. Karanlık yönünü ortaya çıkaracaksın bu hafta Yengeç Burcu. Karşısına dikileceksin ve kendini çok iyi savunacaksın.
Ve bakın akrep çıkmış ve bu kişiden uzaklaşacaksınız, zarar da görmeyeceksiniz. Çok pozitif ilişkiler var çevrenizde bu hafta. Pozitif ilişkiler de size pozitif olaylar doğuruyor. Gökyüzüne bakıyorsun Yengeç Burcu. Kulağınıza bu hafta çok fazla dedikodu gelebilir. Çevrenizdeki yakınlarınızla ilgili, onların hayatlarıyla ilgili çok fazla laf söz duyabilirsiniz. Şu anda ne yaşıyorsan eğer kendi iç dünyanda aslında senin yaşadıklarının daha kolay olduğunu göreceksin ve şükredeceksin. Bu kişilerin, çevrenizdeki kişilerin hayatları oldukça karışık çıkmış. Kulağınıza gelen dedikoduların sahipleri, yaşadıkları hayatlar, zorlu hayatlar ve hayatınıza şükretmenizi sağlayacak. Kendinizi hemen bir toparlama imkanı bulacaksınız. Aslında bu duyduklarınız sizin kendinizi toparlamanızı da sağlayacak ve halinize şükredeceksiniz Yengeç Burcu. Bir mekan değişikliği var. Bakın demiryolu çıkmış burada. Bu sizin işinizle, kariyerinizle alakalı. Eğer çalışıyorsanız, çalışmıyorsanız yeni bir işe mi başlayacaksınız? Bu işle ilgili biri yakın, bir de uzak bir yolunuz var. Biri demir yoluyla yapılacak, bir de uçakla yapılacak bir yolculuk. Ama kariyerden kaynaklı bir yolculuk. Tayin, atama, bilemiyorum artık. Bir başlangıç var burada ama aileniz tercih size bırakacak. Uzak ya da yakını tercih etmeyi size bırakacak. Bu konuda sizi sıkmayacak. Ama her an bir yer değişikliği söz konusu. Bir ev satın aldınız, kiraladınız mı? Ama düş, yani bu evi satın aldıysanız çok pahalıya satın almışsınız. Yengeç Burcu fiyatı çok yüksek söylenmiş. Kiraladıysanız da kirası çok yüksek. Dikkat edin eğer böyle düşünüyorsanız düş almayı ya da kiralamayı, bu fiyatın değeri bu kadar değil. Evin değeri bu kadar değil. Bir kandırılma, bir tuzağa düşme durumunuz gerçekleşebilir. Bu beğendiğiniz evle ilgili. Bakın iki kişi konuşuyor burada.
Eşinizin ya da sevdiğiniz kişinin böyle göğüs bölgesiyle ilgili bir rahatsızlığı çıkmış ama bu ciğerleriyle ilgili de olabilir. Bir problem var ya, bunu sizinle paylaşacak ya da beraber öğreneceksiniz bu rahatsızlığını, hastalığını. Bu kişi, hasta olan bu kişi, hayatınızda kişi kötü alışkanlığı varmış. Yengeç burcu bu kötü alışkanlığından kaynaklı. Bu sağlık problemi, bir de para kayıpları yaşamış. Bunun yaşam, vermiş olduğu stresten de kaynaklı olabilir. Biçimsiz şekiller çıkmış. Bazı para kayıpları yaşamışsınız geçmişte ama bu hafta aklınızda olmayan paralar gelecek. Hiç beklemediğiniz paralar size ulaşacak. Burada hesap kitap yapan birisi var. Bu siz misiniz Yengeç Burcu? Düşünceleriniz artık çok net. Bu parayla ilgili ne istediğinizi artık biliyorsunuz ve hesaplarınızı, kitap hesabınızı çok iyi yapacaksınız bu hafta. Gelen parayla da bazı borçlarınızı kapatma imkanı bulacaksınız. Yaşadığınız aşk sizi çok değiştirmiş ya da bu hafta yaşayacağınız aşk sizi çok değiştirecek. İyi ki de bu kişi karşıma çıkmış diyeceksiniz ya da bu ilişkiyi yaşıyorum diyeceğiniz bir insan var yanınızda. Ticaretle uğraşıyor bu beyefendi ya da hanımefendi. Hayalim var. Uzak bir yere gitmeyi hayal ediyorsun. Uzak bir yol hayalim var. Oturmak için mi, iş için mi bilemiyorum. Gezmek için mi gitmek istediğiniz uzak bir yer burası. Şehir ya da ülke. Eğer e, iletişiminizi güçlendirir ve yazı ile yazarsanız bu gitme isteğinizi, ulaşmak istediğiniz yerle ilgili yazıya dökerseniz ya da mesaj olarak yazar, mektup olarak yazarsanız buraya gitme olasılığınız yüksek. Bu hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ailede birinin e, okuluyla ilgili, eğitimiyle ilgili bir araştırma içerisine gireceksin bu hafta. Biraz ona kafa yoracaksın. Eğitimiyle ilgili sıkıntıları var ya da okuduğu okulla ya da bölümle ilgili. Sürekli okuyacaksın. Bir gazete var elinde. Sürekli araştıracaksın. Ve yardımcı olacak bu okuduğun, araştırdığın bilgiler sana. Ve bu sıkıntınızdan da kurtulacaksınız bu araştırma sonrasında.
Bir araç var ama otomobil kullanmak mı isteyeceksiniz? Böyle bir heves içerisinde misiniz Yengeç Burcu? Direksiyonun başındasın. Kontrolü sen almışsın artık. Araba öğreneceksin. Arkasından da araba alma isteğin var. Arabanı da alacaksın. Bakın ağaç çıkmış. Düz bir yolda gidiyorsunuz. Kökleriyle toprağa sıkı sıkıya tutunmuş, güneşe yönelmiş bir ağaç. Gökyüzüne doğru büyüyen bir ağaç. Araba ya da otomobil istiyorsanız bunun için imkan doğacak sizin için. Yengeç Burcu böyle bir isteğiniz varsa. Annenizle ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz Yengeç Burcu? Yani bir sıkıntınız var, bir dargınlığınız ya da bir fikir ayrılığınız mı var? Bu fikir ayrılığınız neyse bu konuyla ilgili haklı çıkacaksınız. Siz haklısınız, anneniz değil. Terazi Burcu. Ay pardon. Yengeç Burcu. Siz haklısınız. Sonuna kadar da savunmuşsunuz. Annenizin karşısında durmuşsunuz. Ve haklılığınızı anneniz de anlayacak bu hafta. Ama çok gözyaşı dökmüşsün bununla ilgili. Çok üzülmüşsün bu zamana kadar. Boşuna üzülmüşüm diyeceksin. Boşuna kendimi hırpalamışım diyeceksin. Boşuna çevremdeki insanlara kendimi ifade etmeye, anlatmaya zaman kaybetmişsiniz aslında. Kendinizi çok hırpalamışsınız. Biraz geç olmuş ama herkes sizden özür dileyecek Yengeç Burcu ve anneniz. Sizden af dileyecek. Niyetinle ilgili, şu an tutmuş olduğun niyetinle ilgili kararsız mısın aslında? Ya da kısa bir süre önce bir niyet değişikliği gerçekleştirmişsin. Bir değişim yaşamışsın. Yaşam amacınla ilgili. Artık aynı yöne bakmıyorsun Yengeç Burcu. Farklı bir yöne bakıyorsun. Çocuklar çıkmış burada. Bu çocuklar sizin mi bilmiyorum. Aileden birilerinin çocukları mı, aile üyelerinden. O çocuklar aslında bu çocuklar sayesinde değiştirmişsiniz yaşam amacınızı, hedefinizi, yönünüzü tamamen onlara endekslemişsiniz. Ve onların isteğine bırakmışsınız her şeyi. Kendi isteğinizden daha çok onların hayatı, onların okulu, eğitimi tamamen onlara yönelmişsiniz.
Bakın istakoz çıkmış. Yine bakın beklemediğiniz paralar size kavuşacak. Şansınız açık bu hafta Yengeç Burcu. Birçok şeyi kendine saklıyor gibisin. Kendinde tutuyor gibisin. Bakın beş ve sekiz rakamı çıkmış. Bir kadın hayatınıza girecek. Bu kadına lütfen dikkat edin. Bu hafta tanışacağınız bir kadın. Eğer onunla dostluk kurarsanız size zorluklar yaşatacak bu kadın. Çok sevecen, sıcakkanlı gibi gelecek bu kadın. Orta yaşlarda bir kadın. Lütfen dikkat edin bu kadına. Birçok şey kendinize saklıyorsunuz dediğim konuda buydu. O kadınla paylaşacaksınız. Kimseyle paylaşmadıklarınızı ve sonrasında kötü sonuçlar yaşanabilir. Bu hafta tanışacağınız kişilere, özellikle kadınlara dikkat edin. Yengeç Burcu dostum. Yazıyorsun. Sürekli kağıt kalem var elinde, önünde kağıt var. Sürekli yazıyorsun ve yazarak ifade ediyorsun kendini. Ve yazarak ifade etmeye devam et. Yazarak ifade ettiğin sürece etrafında çok etkili olacaksın. İsteklerini kabul ettireceksin. Kısa kısa yollarınız var. Bir sık çevre değiştireceksiniz bu hafta içerisinde. Değişik yerlere, mekanlara gideceksiniz. Bulunduğunuz yerde duramıyor gibisiniz. Farklı yerler, böyle semtler, mahalleler, şehirler, bilemiyorum. Belki de ülkeler arası gidiyorsunuz. Ama sürekli bir yer değişikliği, sürekli böyle çevredeki insanların yüzleri değişecek. Şöyle bir, öyle bir yerde çıkmışsınız. H harfi çıkmış ama şu anki yaşadığınız sıkıntıyla ilgili aniden değişiklikler olacak. Aklınıza taktığınız neyse, sorununuz neyse onunla ilgili aniden bir değişim gerçekleşebilir. Babanız bu hafta sizin için çok değerli ve çok kıymetli olacak. Babanızı düşüneceksiniz. Eğer babanız hayatta değilse onun, bakın bir mezar ziyareti yapılacak Yengeç Burcu. Mezar taşını mı yenileyeceksiniz? Böyle bir düşünce içerisinde misiniz? Bu hafta bu adımı atacaksınız. Bir mezar ziyareti var çünkü. Babanızı önemseyeceksiniz. Eğer hayattaysa onun yanında olmak isteyeceksiniz. Babanızla ilgili bazı olaylar var çünkü. Onun yanındasınız.
Evet, Yengeç Burcu dostum. Beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Burç burç yorumlarımla her hafta sizlerle olmaya devam edeceğim. Sizler dostlarım için oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Güneş, Ay ve yükselen burcu yengeç olan dostlarım. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.